Tekrardan merhaba. SCADA sistemlerine giriş final ödevinin ikinci videosunu çekeceğiz. Bugünkü videomuzda yapacağımız şeyler pop-up oluşturma ve dosya şeklinde kayıt alma olacak. Hemen başlayalım. İlk olarak yapmamız gereken şey pop-up oluşturacağız. New deyip page kısmına tıklayıp standart kısmına gelip buradan blank'e tıklıyoruz. Hemen bir buton atayalım. Şöyle. Butonumuz 10 butonu olsun. Bold olsun. 12 olsun. Tamam. Kopyala yapıştır. Hemen altına bir tane de şöyle. Bu da off butonu olacak. Bir tane de şöyle pencereden çıkış butonu olacak. Buradan sembol kısmına tıklayalım. Sembol kısmından yapmamız gereken şey, dur bakayım şuradan bulmaya çalışayım ismini. Evet, alfabeyle pek aram yok sanırım. Heh. Buradan değil buradan. Heh. Cross olanı tıklayıp uygula tamam diyelim. Bu da bu şekilde. Yalnız şöyle olsa daha iyi olacak. Tamamdır. Başka bir adet şuraya numeric pad. Dörtlü olacak şekilde. Şimdilik bu şekilde dursun. Hemen yanına iki tane. Görüntü olarak bu şekilde olacak. Hemen hemen birazcık daha yaklaştıralım şöyle. Şunu ortalayalım. Şunu da şöyle koyup ikisini seçip Arrange'den Align deyip buradan Center dersek güzel bir şekilde elde edeceğiz. Şu ikisini seçip aynı şekilde Align deyip ortala dersek tamam, güzel oldu. Şimdi kodlarını yazalım. On butonuna geliyorum. Input kısmına tıklayıp up olsun. Soru işareti 1 soru işareti eşittir 1 şeklinde. Yani birinci değişkenim açılacak şekilde kodlamış oldum. Hemen off butonuna tıklayıp input kısmından Yine soru işareti 1 soru işareti eşittir 0 olacak şekilde, yani birinci değişkenimi açacak, birinci değişkenimi kapatacak şeklinde yazabiliriz. Çıkış butonumuzdaysa yapmamız gereken şey input kısmına tıklayıp herhangi birisi fark etmez, insert function kısmından WinFree olan kodumuzu bulmak. WinFree. Burada kodumuzu bulduk. Uygula deyip tamam dersek bu da tamamlanmış oluyor. Şimdi on butonunda olması gereken şeyi set kısmına tıklayıp lights round L L X large. Large yeterli olacaktır bize. Bu off sembolünü istiyor. Off sembolü gri olsun. On sembolü bu olsun. Ne zaman açık olacak? Birinci değişken 1'e eşit olduğu zaman açık, diğer türlü de kapalı olacak şekilde. Bu da yine aynı şekilde line. Bu bu şekilde olmayacak. Şu şekilde olacak. Ya da bu da bu şekilde olsun yani çok da önemli değil. Large kısmına tıklayıp ve de tıkladığımızda <clears throat> ne zaman on olacağını soruyor. Eşittir 0 olduğunda da, yani birisi açık olduğunda yanacak, diğeri kapalı olduğunda yanacak şeklinde ayarlamış olduk. Bakalım şöyle alignlayıp ortala dersek, şu ikisini tıklayıp dersek tamam, güzel oldu. Şimdi burada yapacağımız şey 4 tane yazdıktan sonra numeric expression kısmından bunu yazıp uygula tamam dersek bu şekilde tamamlanmış olacak. Etrafına bir rectangle çekelim.
Şu şekilde sanki iyi gibi. Yine beyaz yapacağım dış çemberine. İçindeki rengi bizim ekranımız hemen hemen şöyle bir renk ya da şöyle bir renk. Buna neye gider? Şöyle cırtlak bir yeşil seçelim. Tamam, bu şekilde olsun. Bunu da şöyle arkaya doğru yollarsak güzel bir şekilde hallolmuş oldu. Şu hepsini seçip en sağ, en sol, en üste götürüyorum, bırakıyorum. Buradan şu anda ekranı ayarlamam lazım. Öncelikle şuradan sağ alttan kaça kaç olduğuna bakıyorum. Notumu da alayım. 202, 238. Sonrasında Page Properties kısmına gelip Appearances kısmından 202'ye tam hadi 202 olsun. 238 şeklinde ayarlayıp basıyorum. Gördüğünüz gibi hemen şurada kesik kesik çizgiler şeklinde görülüyor. Şimdi bu bizim pop-up sayfamız olduğu için kaydederken sayfanın isminin başına ünlem koyuyorum. İsmini de Valve ismini veriyorum. Bu şekilde kaydımı yaptıktan sonra, yani ünlem koymamındaki amaç pop-up sayfalarının biz burada open dediğimizde çıkmasını istemememiz. Tekrardan bakın, burada past'ın altında ünlem koymasaydım Valve butonunun Valve sayfasını görecektim. Bu şekilde geri geldim. Pop-up sayfamı halletmiş oldum. Buraya tıklıyorum. Tabii bunu aç kapat şeklinde yapmıştık. Herhangi bir sıkıntı da çıkmamıştı. Şimdi valve'imizi açtıktan sonra input kısmına geliyorum. Insert function kısmından bir saniye. Butonumu açtım. Şu toggle'ını sileyim ben bunu. Ya bu şekilde kullanılıyor aslında. Çok da güzel oluyor ama yanlış şeyimi sildim. İptal diyeyim. Keyboard kısmında bu dursun. Ben touch kısmından halledeceğim bu sefer işimi.
Insert function kısmına tıklıyorum. Buradan bulmak istediğim komut as win şeklinde. Nereye gidiyor? Biraz aşağılara iniyorum. Komutumu buldum. Şimdi ben bu komutta sayfa ismi olarak aynı ismi tekrardan yazacağım. İsmimiz neydi? Ünlem valve şeklindeydi. Tekrardan kapatıyorum. X, Y koordinatları nerede çıkmasını istiyorum ben bu sayfanın. Buradan üstüne geldiğimde hemen hemen buralarda çıkarsa sanki güzel olacak benim için. Yani valve'i de ya da görmeme gerek yok. Hemen valve'in üstünde çıksın. 152'ye 377. 152'ye 377 şeklinde. Yanında mod kısmı yerine 1 artı 8 artı 512 şeklinde istediğim kodları yazdım. Hemen yanında stag kısmını silip bir tane insert tag'ten seçiyorum ve valve kısmına inip cool'u seçiyorum. Sonrasında tırnağı kapatıyorum. Hemen yanındaki ikinci tag kısmında şurada bir boşluk var ama neyse, çok önemli değil sanki. Evet, durmasın. Insert tag kısmından TIC cool'u seçip tırnağımızı kapatıyoruz. Bunun dışında da herhangi bir tag eklemeyeceğim. O yüzden geri kalanını siliyorum. Yani bu şekilde olmuş olacak. Uygula deyip kaydımızı yapalım. Bir de şuradan Axis kısmına gelip tooltip kısmı var. Buraya da bize ipucu verecek şekilde, yani üstünde yazacak ne olduğuyla alakalı. Buraya da soğutma vanası yazalım. Bu şekilde kaydımızı yapalım. Herhangi bir hata yaptık mı bakalım, compile'layalım. Mükemmel. Çalıştıralım. Düzgün çalışıyor mu bakalım.
Biraz bekleyeceğiz. Şuradaki yazılar değiştiği anda tamamdır. Şu anda burada üstüne tıkladığımda gördüğünüz gibi valve'imiz görüldü. Ona bastığımda açıldı. Burada da rengini görebiliyorsunuz. Off'a bastığımda kapandı. Rengi değişti. Burada da kırmızısı çıktı. Buna bastığımda da sayfanın kapanması gerektiğini biliyorum. Bu şekilde pop-up'ımız hallolmuş oldu. Herhangi bir sıkıntı çıkmadan halletmiş olduk. Şurada bir şeye bakmak istiyorum. Evet, tamam, bir sıkıntı yokmuş. Buradan çıkalım. Pop-up bu şekilde yapılacak. Yapıldı. Şimdi yapacağımız şey bu sayfada vana açıldığında bizim bir sayfa içerisinde, yani bir text sayfasında her vana açıldığında açıldı yazmasını sağlayacağız. Yani bu şekilde bir özellik ekleyeceğiz. Bunun için tekrardan Explorer kısmına geliyorum. Explorer kısmında şuraya bir daha bakayım. Tekrardan Explorer kısmına tıkladım. Vallahi ne oldu ya? Neyse, çok önemli değil. Sistem kısmına tıklıyorum buradan. Doğru ödeve tıklayayım da vize ödevi de duruyor çünkü burada tekrardan yapmam gerekti. Sistem kısmından Devices kısmına tıklıyorum. İsim olarak Command Log şeklinde isim veriyorum. Formatına şöyle eleman kümesinde date yazıp 10 digitlik bir yer almasını sağlıyorum bu şekilde. Bir boşluk bırakıyorum. Tekrardan açıyorum. Time şeklinde yazsın. Yani time'ını yazsın. Ne zaman oldu bu işlem. 5 digitlik yer yeterli olacaktır. Tekrardan bir boşluk. Message log 32 digitlik bir alan istiyorum. Bu şekilde olacak. File name, yani header kısmı boş kalacak. File name kısmında tekrardan köşeli parantezimi açtım. Data yazdım. Kapattım. Ters slash, yani öncesinde iki nokta üst üste Com log nokta txt şeklinde yazdıktan sonra ASCII dev şeklinde formatımızı, type'ımızı seçtik. Şimdi buraya da -1 yazıyoruz. -1 yazmasak, buraya mesela 10 yazsak 10 defa yazıldıktan sonra tekrar baştan yapacak şekilde kendini ayarlayacaktı. Bunun dışında da herhangi bir şeye gerek yok. Bunları doldurmayacağız. Add tuşuna basıyoruz. Compile'ımızı yapalım. Compiled yazısını görmeyi seviyorum burada. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan programımıza geliyoruz. Yine aynı yerden devam edeceğim. Aynı vanadan devam edeceğim. Vanamıza tıkladıktan sonra Access kısmına tıklıyoruz. Burada görüyorsunuz login kısmı var. Buradan biraz önce kaydettiğimiz command log kısmına tıklıyoruz ve input kısmına geliyoruz. Input'ta da logging mesajı, yani bu mesaj, yani hangi mesaj yazılsın istiyorsak onu yazıyoruz. Soğutma vanası açıldı mesajını görmek istiyorum ben. Her açıldığında bu şekilde uygula, tamam diyelim. Ve bir programımızı çalıştıralım. Bir compile bir daha edelim. Herhangi bir hata yaptık mı bakalım. Herhangi bir hatamız yok. Çalıştır diyelim. Tamam diyorum. Kendine geldikten sonra bunu açıyorum ve kapatıyorum. Birkaç saniye sonra tekrardan bir daha açtım. Bir daha kapattım. Şimdi bunu aynı zamanda F1'den de açıp kapatabiliyorum. Bir de buradan açıp kapatalım. Tamamdır. Şimdi bunun kayıtlı olduğu dosyayı açalım. Buradan C'yi açıyoruz. Program Data, Citect, Citect SCADA, Data ve Comlog şeklinde not defteriyle açalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi dediğimiz date kısmı, yani tarih kısmı, saat kısmı, time kısmı ve soğutma vanası açıldı şeklinde mesajımız buradan görünmüş oldu. Bu şekildeydi.
Bu videoda pop-up yapmayı gördük. Üstüne tıkladığımızda bir sayfa açılması, oradan açıp kapatabilmemiz. Bunun dışında da herhangi bir açıp kapanma işlemi yapıldığında bunun şu şekilde kaydının oluşmasını görmüş olduk. Comlog şeklinde istediğimiz kaydı yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.